Smeagol'ın evinden herkese merhabalar. Yeni video, yeni konu. Bu hafta değişik bir şeyler işleyeceğiz. Farklı bir noktadan gireceğiz. Sosyal medyadan gelen bir soruyu cevaplayacağız. Ancak da videoya başlamadan önce neyi hatırlatıyoruz? Kanala üye olmayı, videoları seyretmeyi, alarmı kurmayı, haberi olmayan arkadaşlarımızı haberdar etmeyi unutmuyoruz lütfen. Bu Smeagol'ın evinden size bir ricadır diyorum ve konuya geçiyorum. Instagram üzerinden genelde bu tür sorular geliyor ama bu ilginçti. Zaten benim de daha önceden kılıçlarla ilgili bir videom var, okçulukla ilgili videom var. Aynı zamanda da bir silahşör, yani kılıç dövüşçüsü videosu yapmak istiyorum. Çünkü orta dünyada bu silahı kullanan ve bunda usta olan birçok isim var. Ve şöyle bir soru geldi. Sanırım bu bu arada sosyal medyada da bu aralar popüler. Aragorn'la Jaime Lannister kapışsalar kim yener dedi. Aslında başta bu tür bir soruda Aragorn'un karakterini bilen herkesin vereceği cevap o bir şekilde orta yolu bulur olsa dahi ben yine de dedim ki şu silahşörlük işi, kılıçla dövüş işi, duello işi nasıl bir şey? Hem onu tanıtalım hem de Aragorn, Jaime Lannister'ı karşılaştırmayalım ama en azından Aragorn'u bir tekrar tanıtalım istedim ve videoya girişi bu şekilde yaptım. Öncelikle şöyle düşünmemiz gerekiyor. Yüzüklerin Efendisi döneminde Aragorn seksen yaş üstü. Prime'da yani. Ne genç, ne toy, ne çok yaşlı, aslında bakarsanız prime zamanını yaşıyor Aragorn. Bilgilerini kullanabileceği bir fizik gücü var. Aynı zamanda derin bir bilgi birikimi var. Bunu önce bir cebimize koyalım. Eğitim itibariyle kadim elflerden bazı şeyleri öğreniyor ve bunun içinde doğal olarak da savaş sanatları da var. Minas Tirith kuşatmasından, o Pelennor Çayırları savaşından yara almadan çıkan üç kişiden biri Eomer, İmrahil ve Aragorn. Bunlar savaş sanatındaki ustalıklarından dolayı yaralanmıyorlar bu çetin mücadelede. Aslında farklı noktalara baktığımızda Aragorn, Theoden'in babasının emri altında da belli mücadelelere giriyor. Umbar halkıyla da yaptığı bazı çatışmalar var. Ve hatta rivayet o ki Moria'da bir hamleyle orklardan birini ikiye bölüyor Aragorn. Miğfer Dibi Savaşı'ndan bahsetmiyorum bile. Herkes orada, Dunlendings var, Uruk-hai var, ork insanlar var ve Aragorn burada da birçok düşmanını bertaraf etmeyi başarıyor. Kendisini anlatan Tolkien bazlı belli başlı ifadeler var. Survivalist diyorlar, yani hayatta kalma konusunda uzman. Cunning tactician, yani taktisyen bir karakter, akıllı, sizi üç kağıda getirebiliyor.
Ya da sizin yanılmanızı sağlayabiliyor diyelim. Karizmatik leader, yani karizmatik lider, bu çok net. Master Commandant diyorlar, hani orada da artık böyle o savaşta pişmiş, sonuçta o işin içine girdiğinde ne yapacağını biliyor. Orada yeni değil. Yani bir nevi duayen bir karakterden bahsediyoruz. Ve çok ön plana çıkartılmasa dahi healer, yani şifacı bir tarafı da var Aragorn'un. Palantiri karşısında sağlam kalmasından kendisinin fiziksel yapısı kadar mental yapısının da normalin biraz üstünde gelişmiş durumda olduğunu söyleyebiliriz. Sonuç olarak bu Dunedain soyundan gelen karakter aynı zamanda Rivendell'de o gençliği, yani o yaşken eğilme durumunu yaşamakta. Isildur'un soyunun devamı o. Hırslarından tamamıyla sıyrıldığını belirtiyor Tolkien Aragorn'un. Ve soy ağacından gelen son derece kadim bir bilgi birikimine sahip. Jenerasyonlar boyunca aktarılmış olan bu bilgileri de kendi günlük hayatına veya mücadelelerine çok net yansıtıyor Aragorn. Düşünün ki kırılan o ünlü kılıç Narsil. Onun için tekrar dövülüyor elfler tarafından ve ona savaş öncesi, büyük mücadele öncesi veriliyor. Anduril olarak adlandırılıyor. Orta dünyada kaç karakter var ki elf demircileri onun için özel bir şeyler hazırlıyor ve ona hediye ediyorlar. Örnekler var ancak Aragorn çok ayrı bir noktada bana göre. Şimdi bu kadar özelliğini saydık. Ee, hani öyle versus atabileceğiniz bir karakter değil aslında. Yani teke teke çok girilecek biri değil Aragorn. Ancak arada interneti kurcalarken çok güzel bir de sıralama gördüm. Onu da size aktarmak istiyorum. C B R nokta com'dan alınan bir listedir. Orada dizmişler on en iyi orta dünya silahşörü. Ancak Yüzüklerin Efendisi dönemi geçerli. Diğer dönemlere kaçmamışlar. Genelde sinema filmleriyle ilgili, sinema karakterleriyle ilgili, fantastik, e, evrenle ilgilenen bir web sitesi bu. Hemen hızlıca bir bakalım kim kaçıncı sırayı almış onlara göre. Ha, arada parantezi açalım bu arada. Yüzüklerin Efendisi serisi derken kitap değil, filmi baz alıyorlar. Tabii filmi baz almışlar ama araya filmden baz almadıkları bir örnek de vermişler. Bunu belirtelim. O yüzden ilk onu çok fazla tartışmadan dinleyerek geçmekte fayda var. on numarada Haldir var. Miğfer dibine gönüllü olarak gitmesi ve orada gösterdiği kahramanlıktan dolayı. dokuz numarada Faramir var. Osgiliath'ı kendisine göre oldukça kalabalık bir güçten geri almaya çalışma çabası, o cesareti bile listeye girmesine yetmiş Faramir. sekizinci sıra Eowyn'e ait. Niye? Cadı kralı öldürüyor. yedi numarada Gimli var. Sayısız orku telef etmesiyle bu listenin içine dahil olmuş. altı numarada Eomer var. Rohan'ın, Rohir'in, Rohirrim'in büyük temsilcisi. Elit prensi aynı zamanda Miğfer dibine gelip sıkışmış olan topluluğu çıkarması, yardımcı olması ve karakteriyle bu listede yer alıyor. beş numara Boromir'e ait. Kılıçla olan yetkinliğini tartışmaya gerek yok. Filmde, ilk filmin sonunda Boromir'i devirmeye bayağı bir Uruk-hai gerekiyor.
Dördüncü sırada Legolas var. Tarzı ve gücü birleştiren bu elf doğal olarak dört numarada. Artık olayı oyun haline getirebilecek kadar yetkin bir savaşçı. Ve listenin üç numarası Aragorn. Bence iyi bir noktada. Yani ne en tepe ne ilk beşin dışı. Aragorn için iyi bir yer. Niye? Çünkü olduğu şeye göre aslında yetkin bir silahşör. Üst düzey bir savaşçı. Birçok değişkeni tek bir noktada toplayıp bunu performansa dökebilmiş bir karakter. iki ile biri merak etmişsinizdir diye düşünüyorum. iki numarada Glorfindel var. Nazgul'un korktuğu Elf Lord'u olarak geçiyor. Ve bir numara doğal olarak gri gider beyaz gelir Gandalf. Balrog devirir, yeri gelir bilgi adamlık yapar, yeri gelir yoldaşlık yapar, yeri gelir izcilik yapar. Gandalf her türlü listede tepeye oynar. Şimdi ben kendi eklememi yapayım. Hani genel hikayeye baktığımızda bu bir numara tabii Gandalf'ın değil. Oraya Hurin gelir. Sonuçta ağır yetkin bir karakterdir. Ancak dediğim gibi liste Yüzüklerin Efendisi film bazlı olduğu için Hurin yok. Şimdi birçok değişkeni saydık. Biraz da bu silahşörlük işinin swordsmanship diye geçiyor. Bunun kökenine bir bakalım istedim. Bizim dilimizde silahşörlük veya kılıç kullanmada ustalık olarak çevirebileceğimiz bir kelime swordsmanship. Ve tabii ki günümüzün popüler sporlarının eskrimin atası. Swordsmanship Latince'de gladiator kelimesiyle eş anlamlı, karşılık geliyor, paralel bir yapısı var. Peki bu gladyatör nereden geliyor diyorsunuz? O da Latince'deki gladius kelimesinden türüyor. Bu arada gladius'un Roma İmparatorluğu'nun lejyonlarının milattan sonra ikinci yüzyıla kadar kullandıkları ana silah olduğunu da belirtmekte fayda var. Yanında da scutum dedikleri kalkanları var. Genel yapısı itibariyle kısa ve tok olan gladius saplama dediğimiz thrust sistemi veya tekniğiyle kullanılıyor Roma lejyonları tarafından. Milattan sonra ikinci yüzyıldan sonra gladius'un yerini spata denen bir başka kılıç alıyor. Aslında bunu teoride ve pratikte Viking kılıcı diye anlatabiliriz. Kelimenin özüne geldiğimizde Latince'deki spati denen bir kelime nedir? Geniş gövdeli kılıç anlamına geliyor. Aslında bunun örneği çok. Orta çağda göreceğiniz kılıçların birçoğu bu kılıca örnek. Ve gelelim eskrime. On sekizinci yüzyılın ortalarında eskrim ortaya çıkıyor. Kılıcı ordu talimi veya savaş dışında bir de spor olarak kullanmaya başlıyorlar. Kimler? Avrupalılar. bin yedi yüz on altı doğumlu Domenico Angelo, İtalyan kökenli bir arkadaş. Kendisi İngiltere'de Soho meydanında Londra'da bir eskrim okulu kurarak bu sporu ortaya net bir şekilde çıkarmış oluyor. Daha sonra da bu eskrime örneği Hollywood birçok kez veriyor. Mesela James Bond Die Another Day, bir başka gün öl olarak iki bin iki filminde çok ciddi bir eskrim sahnesi görebiliriz. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında The Adventures of Robin Hood, Errol Flynn'in oynadığı bir film. Burada da çok ciddi birebir silahşör sahnesi var kılıçla. Orada da yine eskrim bazlı birçok bölüm görebilirsiniz. Hollywood seviyor böyle şeyleri. Ve şimdi kültürlere göre kullanılan kılıçları hızlı bir şekilde göreceğiz. Başka kılıç videoları yapmıştık. Tolkien evreni ve kılıç esintileri iki üç bölüm hazırladım.
Seyretmeyenler için linki bir yerlere atarız. Şimdi coğrafi konumlar itibariyle kılıç türlerine bir hızlıca bakalım, sonra da soruyu cevaplarız. Afrika'dayız. Sfet, Seft, Nahtui veya Kopeş diye adlandırdıkları kılıç türleri mevcut. Bunların erken örnekleri dört bin yıl öncesine dayanıyor. Buradaki kültürlerin kullandığı çeşitli yapılarda aslında tam da hani net olarak faydalı mı, verimli mi değil mi tartışması olabilecek kılıç türlerinden bahsediyoruz. Asya'ya geçiyoruz. Asya'da örnek çok. Mesela Çin. Jian denen bir kılıç türü var Çin'de. Çift tarafı keskin olduğu ve boyutu itibariyle buna kılıç diyorlar. Ancak bunun bile tek tarafı keskin hali var. Onu da bıçak diye kullanıyor Çin kültürü. Ve Japonya'dayız. Kılıç denince akla gelen net kültürlerden biri. Kültürel bir değeri var. Vazikashi diyorlar. Kısa kılıç aslında bir nevi bıçak. Ve katana diyorlar. Uzun. Bunları kimler kullanıyor? Samuraylar kullanıyor. O yüzden de kültürel bir değeri var. Aslında normalde tek tek takılıyor. Kısa olan biraz daha sivil bir durumdaysanız, uzun olan biraz daha askeri bir moddaysanız. Savaş durumunda ikisinin birden kullanıldığı birçok örnek var. Kore kültürüne baktığımızda Çin kültüründeki Jian isimli o kılıç türünü kopyaladıklarını görüyoruz. Tek tarafı keskin şekilde kullanıyorlar ve at sırtında kullandıkları için bu kılıcı tercih ettikleri düşünülüyor. Ve Filipinler'deyiz. Burada efsane bir nokta var. Kampilan ve Dahong Palay dedikleri garip isimli ama efektif kılıçlar kullanıyorlar. Tek tarafı keskin bu kılıçların yanında kalasak dedikleri bir kalkan da taşıyor Filipin'deki savaşçılar. Neyle ünlüler derseniz barut ve tüfeğe sahip olan Ferdinand Magellan'ın birliklerini, daha doğrusu gemisiyle beraber gelen askerleri, İspanyolları sadece bu kılıçları ve kalkanları kullanarak püskürtmeyi başarıyor Filipin halkı. Hindistan'a geçiyoruz. Çok zengin bir kültür var. Savaş kültürü de bu şekilde. Kılıç kalkan daha çok yaygın olarak kullanılıyor Hindistan'da. Orak biçimli ağır kılıçlar kullanıyor Hindistan kültürü. Kukriler. Bu daha çok rakibin kalkanla kendine aldığı gardın üzerinden vurabilmek için kullanılan öne eğimli ağır kılıçlar. Sanskritçe yazılmış kadim bir, hatta bu iş için kitapları var. Agni Purana dedikleri ve burada otuz iki adet savaş tekniği, kılıç kalkanla savaş tekniğini çizmiş ve anlatmış eski Hindular. Ve buradan yolculuğa Orta Doğu'ya giderek devam ediyoruz. Pers ve Yahudi kültürlerinin oradayız. Bunlar daha kısa kılıçlar, dagger sword diyorlar. Yani hançerden biraz daha uzun kılıçlar kullanıyorlar. Aynı zamanda da sickle dedikleri o orak tarzındaki savaş silahlarına sahipler. İlk baştaki örnekler bakır, daha sonra demire geçiyorlar. Bir süre sonra da o kopeş dediğimiz kılıç türüne geçiyor bu kültürler. Asur ve Hitit'teyiz. Namsaru dedikleri ince uzun kılıçlar kullanıyor bu iki kültürde. Ancak kılıç burada ikincil. Niye? İlk silahları ok, sapan, mızrak. Arap kültürü ve Doğu Akdeniz'deyiz. Burada uzun düz kılıçlar ancak kabza eğimli bu sefer. Daha sonra Umman bölgesinde kılıç ve kalkanın ortak kullanımının daha popüler olduğu tarzlar gelişiyor. Pers kültüründen gelen Razmafsar diye bir yine dövüş, kılıçla dövüş kitabı var. Yine kadim bir kitap.
Bu kadim öğretiler var içinde. Burada çift el kılıç, tek el kılıç, kılıç ile kalkan nasıl kullanılır, hangi pozisyonlar alınmalıdır bunları öğretiyor eski Pers kültürünün bilgi adamları. Bölgede Müslümanlığın yayılmasıyla beraber Damaskus çeliği denen ve o dünyaca ünlü olan karışım katmanlardan oluşan çelik türü ortaya çıkıyor. dokuzuncu yüzyılda bir İslam alimi Abu Yusuf Yakup İbn İshak As-Sabbah Al-Kindi bir kitapçık yazıyor ve bu kitapçığın içinde kılıç yapımının yirmi beş tekniğiyle ilgili bilgiler var. Ve tabii ki Türkiye'deyiz. Türk kültürüne girdik. Selçuklularla Anadolu'ya giren eğri kılıç yani süvari kılıcı var karşımızda. Sonuçta yaşam tarzı olarak süvari at üstüne alışkın oldukları için tek tarafı keskin ve hack and slash denen bir tekniğe daha uyumlu olan eğri, süvari kılıcı denen kılıç kullanılıyor. Şimdi hack and slash nedir diyorsanız hack kesmek, slash yarmak. Atla giderken vurup geçmenizi sağlayan, taşınması kolay, kullanışlı kılıçlardan bahsediyoruz. Şimdi Jaime Lannister Aragorn sorusuna gelelim. Şimdi eğer taht oyunlarından Aragorn'a bir rakip bulmak istiyorsak Jaime Lannister o değil. Çünkü o da aslına bakarsanız çatışmaya öyle lak diye dalmıyor. Adamın ünlendiği kralı arkasından kılıçla öldürmesi. Yani gidip de patır kütür öyle silahşıyorum ben deyip çektiği bir durum yok. Zaten elini melini kaybediyor adam, daha ne yapsın? Aragorn'lar orta yolu bulurlar. Ben size bir iki tane yeni alternatif vereyim, sorunuzun cevabı olsun. Eğitimi ve hafif böyle gizemli karakteriyle Arya Stark. Aragorn'la kapıştırın. Sonuçta dizinin en önemli duellosunu Arya Stark yaptı ve en önemli karakterlerden birini o öldürdü. Olmadı Khal Drogo ile kapıştırın. Dothrakilerin o büyük, kuvvetli Conan-vari karakteriyle Aragorn kapışabilir. Ortayı bulma şansınız olmayan isimler var. Arya Stark kafaya taktığımı yapıyor. Khal Drogo o zaten sizi dinlemiyor. Bunlarla kapışsa daha makul. Ancak bence en keyifli mücadele hangisi olurdu diye soruyorsanız ortama yeni bir iddia atmayı sevebilirim bu konuda. Jaime Lannister benim için bu konuda bir soru değil. Böyle bir soruya böyle bir videoya cevap verdik. Bulduğum eşleşmeye gelmek isterim o yüzden. Taht oyunlarında Jerome Flynn bu karakteri canlandırdı. Bence en iyi kapışma Aragorn'la Bronn arasında olurdu. Kim kazanır bilmiyorum. Kimin kazanacağını düşündüğünüzde videonun yorum bölümüne yazarsanız bizim için bir fikir olabilir. Ancak bana göre Game of Thrones yani taht oyunlarının en baba silahşörü Bronn'du. O yüzden ben onu Aragorn'a layık görürüm. İkisinin kapışması heyecanlı olur diyorum ve videonun kapanışına geçiyorum. Smeagol'un evinde yine kafaları karıştıran bir soruya cevap bulundu. O düğümü çözdük. Büyük mücadeleyi farklı bir büyük mücadeleyle değiştirirken arada da kılıçla, silahşörlükle ilgili bilgiler verdik. Bu videomuzu da bu şekilde bitirmeyi uygun gördük. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Smeagol'un evinden size kucaklar dolusu sevgiler. Hoşça kalın, iyi kalın.